Merhaba arkadaşlar. Bir fotoğrafçı olmanın en kötü yanını biliyor musunuz? Sizi çekecek birini bulmak çok zor.
Peki ya bir fotoğrafçı eşi olmanın en kötü yanı nedir biliyor musunuz? Sizi çift olarak çekecek birini bulmak çok zor.
Ama bugün bu durumu kökten çözüyoruz ve bugün kendi kendimizin...
Fotoğrafçısı oluyoruz.
Hadi bakalım, çok vakit kaybetmeden videoya başlayalım. Bu arada hoş geldin.
Evet, şimdi ilk karemizi çekip ısınmaya başlayalım.
Evet, güneş doğmadan şöyle bokehli, ışıklı bir fotoğraf çekelim. Birazdan güneş doğacak zaten. Bu arada saat sabahın 5.30'u. Evet, makineyi hazırladım. Şimdi çekim yapacağız ve başlayalım. Bakalım nasıl olmuş.
Hadi bakalım. Lens değişikliği yapılıyor galiba.
Evet. Her lensle her şey çekilmiyor.
Evet, şimdi Hadrian's Gate yani Üç Kapılara geldik.
Güneş doğmadan birkaç tane daha fotoğraf çekersek bizim için daha iyi olur. Zaten güneş doğunca bol bol fotoğraf çekeceğiz. Hadi bakalım. Vakit kaybetmeden, ışığı kaybetmeden fotoğrafa başlayalım. Hadi yerini al.
Kolay gelsin.
Sağ ol sana da.
Burayla
Bir daha çekelim. Umarım fotoğrafları iyi oluyordur.
Evet, hadi bakalım. <laughs>
Nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş. Buradakileri çok beğendim. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım, devam edelim. Güneşin daha doğmadığı bu saatlerde bir fotoğrafçıyı sizinle çekime ikna etmek oldukça güçtür. Ama bizim bir tripod, bir fotoğraf makinesinden başka hiçbir ihtiyacımız yok. Şu sinekler de bizi rahat bırakırsa çekime devam edeceğiz.
Kolum yandan çıkacak.
Bak bakalım fotoğraflar nasıl oldu.
Peki.
Çekiyor musun beni?
Evet, çekiyorum. Yerimizi bulduk. Şimdi kadrajımızı ayarlıyoruz.
Bu sefer de güzel olacak. Basalım ve koşalım. İkinci beşliği çekiyorum.
GoPro'ya git, GoPro'ya git.
Aha, araba geliyor.
GoPro'yu kurtar.
<laughs> Kameramızı kurtarmak lazım. Ah, şu sinekler de olmasa harika olacak.
Evet. <laughs>
Tamam mı, gel.
Böyle benim beynimden zaten böyle. Vücut olarak da romantik olsun yani. Ben diğer tarafa geçmeliyim. Tamam geç. Ben böyle arkadan çok kötü bakıyorum. Çünkü böyle daha iyi olacak. Kolum asla kesin farkında. Şimdi fena olmadı. Bazı düzgün bulduk bu sefer. Yapışmadım ben. Şimdi tamam. Ah, beğendim. Şu an çok efsane beğendim.
Şimdi kamera önüne geçelim.
Bu sefer de 3. denemede hallettik diyebiliriz.
Evet, güneş de doğdu. Artık parıl parıl fotoğraflar çekmeye başlayabiliriz. Taşır mı burada? Sence?
Taşır herhalde ya.
Güven de vermiyor ki.
Az önce banka koyduk ama sanırım olmadı. Bir soralım. <laughs> Ne oldu?
Oraya olmadı ya, tripod hiç güven vermedi bana. Bir fotoğraf için makineleri riske atamayız. Değil mi?
Tabii ki. Bakalım. Bir de buradan deneyeceğiz.
Bir şey <laughs> anlamadık. <laughs> Bekliyoruz da çekecek. Çoktan bitmiş. Bekliyoruz.
Şimdi aynı yerden bir kere daha çekiyoruz. Çünkü farklı bir şey çıkarmaya çalışacağız. Bakalım olacak mı?
Şöyle biraz da şöyle gel. Bakamadım, bir daha yapalım.
Bakalım.
Bir daha, bir daha.
Açık, kısıtlı yapalım.
Nasıl olduğunu bilmiyorum ama kadrajın dışı duruyorlar biraz. Tamam olsun. Kapatabilirsin GoPro'yu.
Kısıtlı yaprağımda mı o ya?
Hı hı.
Evet, şimdi güneş kremi sürdüğüm için yüzüm parıl parıl parlayacak ve fotoğrafta bazen daha çok parlayabiliyor. O yüzden biraz matlaştırmak için kendimi pudra sürüyorum mecburen. Siz de çekimlerinizde bunu kullanabilirsiniz.
Şu an bir bank bulduk ve yapraklar bizim için doğal çerçeve gibi duruyor. Bu yüzden bu kadrajı kullanmam gerekiyor. Hadi bakalım çekime başlayalım.
Çok güzel.
Bilmiyorum nasıl ayağa doğdum. Ayağıma nasıl hiç bilmiyorum. Ona çekeyim.
Tekrar çekiyoruz.
Elimi şöyle yaptım da. Birden çıkmasın diye.
Evet, dur fark ettim. Elimi şu ayağın fazla bak. Şu duruş güzeldi. Şurada niye olacak?
Tamam hadi eş plan. Üçüncü dönem. <laughs>
Bu sefer de bakıyoruz.
Şöyle durayım.
Dördüncü deneme. Beni bu sefer oldu. İyi düşüneceğim.
İşte fena olmadı.
Bu karede 4 kere mi denedik? Yok, 5.
Evet.
de mi? <laughs> Galiba 5. de oldu. <laughs> Bakacağız.
Bu arada Antalya'nın Kaleiçi'ndeyiz. Yani Antalya'da fotoğraf çekmek veya çekilmek isteyen herkesin aklına, hayaline gelen ilk yer burasıdır. Bu yüzden bu konseptin ilk videosunda burayı tercih ettik. Yani bu konsept devam edecek. Kendi kendimizi çekmeye, kendi kendine fotoğrafçımız olmaya devam edeceğiz. Hoşuna gitti mi bu konsept?
Evet, çok gitti.
Çünkü neden? Fotoğraflarımız yoktu.
<laughs> Attın mı?
Bekle.
<laughs> Şıngır şıngır.
Yok.
Oturduğumuz yeri alıyor musun?
Alacak.
Alacak mı?
Hı hı.
Aşağıya almıyor sadece, değil mi?
Hı hı. Bakalım. Wow.
<laughs>
Kedi güzeldi.
Kadrajımıza kedi girdi. Ama kaçırdık kaç tane. <laughs>
Ben çıkarayım şeyden.
Çekim devam ediyor. Evet, Karaoğlan Parkı'ndayız. Deniz kenarında bir şeyler çekmeye çalışacağız. Ayarlar yapılıyor.
Evet, güzel bir kadraj bizi bekliyor.
Seri yaptın mı acaba?
Belki de. Neyse bu kadar olsun.
Olmuş mu?
Olmuştur abi.
Poz verdi. <laughs>
Baktın mı?
Kedili, köpekli, bol sinekli bir çekim devam ediyor.
Şimdi normal şartlarda bir fotoğrafçı olduğunuz zaman kimse sizin fotoğrafınızı çekmek istemiyor. Çünkü fotoğrafları beğenmeyeceğinizi düşünüyorlar. İşin gerçeği çok da beğenmiyorum.
Evet.
Onu da çekmiyor zaten. Ondan fotoğrafsızım. Böyle böyle çekeceğiz. Bundan sonra böyle. Bundan sonra kendi kendime çekerim.
Çekelim. Çekelim de fotoğrafımız olsun biraz.
Abone olun.
Evet, abone olun.
Hadi devam edelim.
Tamam.
Vay, yorulduk be. <laughs>
Ne zor bir çekim. <laughs>
Öyle.
Bir kere de seni diğer yöne alalım.
Nasıl güzel görüyor muyuz? Hemen atalım bu arada.
Ay benim falan. Şuranı kapatman lazım. Eksik olmadı. Ya tosuncuk gibi kafa çarpıştırıyoruz. Dudaklarımızı yaklaştırmamız lazım. Aynı poz mu? Benzer poz mu? Kafa ne yamultuyor?
Sen de yamultuyorsun.
Acaba daha mı? Ben de mi yamultuyorum? Hiç fark etmedim.
Hı. De yapalım. Niye gittin bu netliğimi yedi orada? Neyse inşallah aynıdır netliğim. Biraz sakin.
Allah, o neydi lan?
Hayvan gibi bir sinekti.
<laughs>
Bunu koyacağım. Kurgu öğrenip tam olarak bu anı koyacağım videoya.
Ne romantik sahneler değil mi?
Evet. Gördüğünüz gibi başladığımız yere geri döndük. Yaklaşık molaları saymazsak 6 saatlik bir çekim oldu.
Evet, bu süre zarfında da kendi fotoğrafçılığımızı yapmış olduk. Bizim için ilkti ama son olmayacak. Çünkü bunu bir konsept haline getireceğiz. Umarım siz de bu konsepti ve videoyu beğenmişsinizdir.
Bence beğenmişlerdir. Beğendiyseniz belki beğen tuşuna <laughs> basarsınız.
Ya da bize yorumlarda belirtirsiniz. Şunu beğendim, şunu beğenmedim diye.
Favori fotoğrafınızı yazabilirsiniz. Hem biz de görmüş oluruz. Yorumlarınız bizim için çok değerli.
O zaman çok uzatmadan ne diyoruz?
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.